Merhabalar. Konumuz gene Edremit Zeytinli arıtma sorunu. Defalarca belgeleriyle birlikte izah ettik. Ancak sorunun çözümüne değil, çözümün engellenmesine, geciktirilmesine odaklanarak bu sorunu yaşatan ve siyaset malzemesi yaparak siyasi ranta dönüştüren zihniyet Edremit'te de şamataya, yalan algıya devam ediyor. Çirkinliğin dili şamata, güzelliğin dili sakinliktir, sükunettir. Bu nedenle azınlık olmalarına üç beş kişiyi geçmemelerine rağmen gürültü biz belgeleri anlattıkça çoğalıyor. Edremit'te Nevin Sayman isimli bir şehir plancısı var. C H P'den milletvekili adayı olmuş. Yapılmayınca iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Edremit Belediye Başkanı adayı olmuş. Ancak Sayın Hasan Aslan tercih edilmiş. Eh, yerel seçimler yaklaşıyor ya, gündemde kalabilmek için büyük bir çaba içerisinde. Geçtiğimiz ay yapılan C H P Edremit delege seçimlerinin sonuçları da heyecanını, hırsını biraz daha arttırmış anlaşılan. Geçtiğimiz gün BASKİ Genel Kurulu'nda Zeytinli arıtmasının kapasite büyütülmesi ve yenilenmesi işi için işlemler ve protokol yapılmasına yetki oy birliğiyle verildi. Yani AK Parti, C H P, M H P, İYİ Parti oylarıyla oy birliğiyle kabul edilince, bu arada Edremit Belediye Başkanı Hasan Aslan süreç ilgili bir konuşma yapınca Sayın Nevin Sayman gece yarısı bilgisayar kamerasının başına geçmiş ve konuşmuş. Nevin Hanım kendine dikkat eden, iyi giyinen bir hanımefendidir. Ama uykudan yeni uyanmış haliyle saçlar dağınık, yüz asık, gözlükler burun ucunda, cümleler dağınık, çelişkili bir halde yayın yapması Hasan Aslan ile giriştiği yarıştan geç kalmama korkusundan aslında. Facebook sayfasında videosu var, izleyin. Tabi sayfasında önceki yayınları, fotoğrafları da var. Nevin Hanım'ı ilk defa bu görüntüde gördük. Onun adına ben özür dilerim ama malum adaylık yarışı kızışmış, gecikmez. Kendisi şehir plancısı olduğu için imar ile ilgili söyledikleri güvenilir ve doğru kabul ediliyor bazı kesimlerce doğal olarak. Nevin Hanım neden sadece büyükşehir ile uğraşıyor? O büyükşehirden ne istiyor? Büyükşehir ne cevap veriyor? Rantçı kim? Ticaretçi kim? Öğrensin. Arkada gördüğünüz plan değişikliği teklifi Sayın Nevin Sayman imzalı. Yer Altınoluk, mevcut imar durumu günübirlik tesis alanı. Nevin Hanım yeni imar planı çizmiş ve bu yeri konut alanına çevirmiş. Büyükşehir Belediyesi reddetmiş. Arkadaki ikinci plan teklifi Güre'den yine Nevin Hanım çizmiş. Yer bir bölü binlik planda, plansız alanda. Parsel bazlı imar değişikliği kanunen yasak ya. Nevin Hanım kendi parselinin dört tarafını yol ile çevirerek kendi parselini ada yapmış. İmara açmak istiyor. Büyükşehir bunu da reddetmiş. Arkamda gördüğünüz üçüncü plan değişiklik talebi yine Nevin Hanım imzalı. Parseli sarı ile işaretli yer. Mevcut planda imar dışında, yani plansız. Yer adanın ortasında. Nevin Hanım burada da ne istemiş? Kendi parseline imar yapmış. Komşu parselleri imar dışında bırakmış. Oysa parsele özgü imar planı yapılmaz. Bunu herkes bilir. Ada bazlı yapılması gerekir. Büyükşehir Bunu da reddetmiş. İyi ki Büyükşehir'de AK Partili Yücel Yılmaz var. Yıllarca Edremit'in zeytinlikleri, Kaz Dağları, deniz kenarları işte bu yöntemlerle betona çevrildi. iki bin on dört yılında Büyükşehir olunca Edremit'in imar işleri Büyükşehir'e gelmek zorunda. iki bin on dörtten beri AK Partili Büyükşehir bu çeşit imar değişikliklerine, imara açmalara kesinlikle izin vermiyor. Buna rağmen dokuz yıl oldu, vazgeçmiyorlar huylarından. Büyükşehir C H P'li olsun diye aslında neden yanıp tutuştuklarını sanıyorsunuz? Neyi Büyükşehir'de Nevin Sayman ve C H P'li başkan olsaydı neler olacağını görmeniz için bunlar birer ibretlik örnek. iki bin on dörtten beri AK Partili olan Büyükşehir'den C H P'li belediyelerden gelen benzeri teklifleri bu şekilde göstersem saatler alır. Şimdi soruyorum, kim rantçıymış? Kim imarsız yerleri yasaya aykırı biçimde imara açmak, imarını değiştirmek peşindeymiş? Mülk sahibi Büyükşehir olunca hani bilmiş bilmiş çevreci, zeytine, yeşile, alana, imar rantına karşıymış gibi konuşanlar, başta Nevin Hanım gibi bu planları çizerken hiç aklına Büyükşehir'in mülkleri için söyledikleri geliyor mu? Efendim mesleğimdir, parayı verene istediğim planı çizerim, Büyükşehir'den geçirmek için de çabalarım diyor mu? O zaman soralım. Çevre Bakanlığı Zeytinli Dalyan plan değişikliğini eğer Nevin Hanım'a çizdirseydi sorun ortadan kalkacak, zemin sıvılaşmayacak, yeşil alanlar korunacak, beton olmayacak, rant oluşmayacak mı diyecekti. Ya da Baski'nin Güre Altınoluk arıtmalarını çizen Nevin Hanım Zeytinli arıtma planına çizseydi bütün bu konuşmaları yapmayacak mıydı? Biz yorum yapmadan süreci belgeleriyle anlatıyoruz. Onlar belgeleri gizliyor, çarpıtıyor ve onların aslında amacı bu. Aslında böyle olacak. Bir müneccim gibi, bir büyücü gibi, medyum gibi tahminde bulunuyorlar. Onlar böyle diyorlar. As, ama aslında böyle yapacaklar, böyle düşünüyorlar diye insanların aklını okuduğunu iddia ediyorlar. Bu konudaki kargaşanın sebebi zaten bu. Önce kendileri bir senaryo uyduruyorlar, sonra bu gerçekmiş gibi algıya başlıyorlar. Belgeleriyle böyle bir şey yok, zaten mümkün değil desek de inanmıyor, uydurdukları senaryoyu tekrarlıyorlar. Sıfatlarının arkasına sığınıp yalan algılarla oluşturdukları senaryoya devam ediyorlar. Şimdi Nevin Hanım konuşurken ne diyor? Gerçek ne? Kendi videosundan takip edelim. Bakın Nevin Hanım ne demiş? Vallahi ben
Valla ben e,
Büyükşehir
Büyükşehir'in
Büyükşehir Belediyesi'nin e, arıtma
yapacaktı ya.
altında imzası olan bir şehir plancısıyım diye yaparak devam Neymiş?
projelerinde e, altında imzası olan şehir plancısıyım.
Nevin Hanım Büyükşehir'in arıtma projelerine imza atıyormuş. Mesela Güre Altınoluk arıtması gibi. AK Partili Büyükşehir Belediyesi C H P'li ve üstelik Büyükşehir'e bu kadar haksız kampanyalar düzenleyen Nevin Hanım'a arıtma projesi yaptırıyormuş meğer.
Bakın şimdi. Zeytinli'nin yeni arıtma projesini acaba Nevin Hanım yaptırmadılar diye mi, bir başkası yapıyor diye mi, yapacak diye mi Büyükşehir'de Nevin Hanım bütün bu lafları ediyor? Güre ve Altınoluk arıtmalarıyla ilgili ne yeri hakkında ne başka bir konuda tek kelime etmemiş zira. Neyse, anlayan anladı.
Mevcut arıtmanın yeri zaten elli yedi dönüm. Bu elli yedi dönümlük arazinin içerisinde yaklaşık olarak on sekiz dönümlük kısmı arıtma tesis alanı olarak kullanılıyor. Geriye kalan alanda yapılması düşünülen, istenilen arıtma tesisi o kadar rahatlıkla ve kolaylıkla yapılabilir ki, e, oldukça uygun bir alan.
Nevin Hanım bir yandan yeşil alanı yok edilip konut yapacaklar diye konuşurken diğer yandan da yeni yere gerek yok, mevcut yere arıtmayı büyüğünü yapın diyor. Arkadaki görüntü mevcut arıtma yerinin imar durumu. Neymiş? Şu anda arıtmanın bulunduğu yer zaten yeşil alanmış. Yani arıtma oradan taşınırsa orası yeşil alan, park olacak. Şehir plancısı Nevin Hanım ise yeşil alana daha büyük arıtma yapın diyor. Siz de şimdi Nevin Hanım'ı yeşil alan savaşçısı zannediyorsunuz. Arıtma kalkınca buranın yeşil alan olarak düzenlenmesi gerektiğini herkes bilir. Ama ah şu siyaset, ah aday olma hırsı. Daha ileri gidip Orta Çağ Avrupa'sındaki medyumlar gibi geleceği görüp arıtma kalkarsa burası konut olacak diyor. İmar planında bir yeşil alanın konut olabilmesi için en yakın yerde aynı miktarda yeşil alan ihdas etmek zorunda olunduğunu bildiği halde. Nevin Hanım Büyükşehir Belediyesi'nin C H P'li olduğunu zannediyor herhalde. Çünkü C H P'li belediyelerin Edremit sınırlarındaki eski belde belediyelerinin hayali yeşil alan ihtaslarıyla mevcut yeşil alanları nasıl konuta çevirme işlerini, hatta bunların içinde yakınında olduğu için de bildiği için herhalde bu şekilde söylüyor. Nevin Hanım rahat olsun. Büyükşehir Belediyesi AK Partili ve Yücel Yılmaz başkan olduğu sürece imar rant numaraları C H P belediyelerinden gelse bile Büyükşehir'den geçmedi, geçmez.
Bu Edremit halkına hizmet değil, sadece bir bölgeye verilen bir hizmettir.
Nevin Hanım Zeytinli arıtması için ikide bir Edremit'e hizmet demeyin. O sadece bir bölgeye hizmet diyor. Bakın arkamda Büyükşehir Belediyesi'nin ilimizdeki arıtmalarını görüyorsunuz. Edremit'te beş adet arıtma var zaten. Bir de Edremitlilere, Edremit'e tatil gelenlere hizmet ediyor. Nevin Hanım Edremit'e hizmet kavramından bile rahatsız. Edremit Belediye Başkan adayı ya, Güre'ye, Zeytinli'ye hizmet, Akça'ya hizmet deyin ama Edremit'e hizmet kelimesini kullanmayın diyor. Erde Zeytinli arıtması sanki Midilli Adası'na Bandırma'nın kanalizasyonunu arıtacak.
Konu burada tamamen ticaret.
Nevin Hanım'ın yeni arıtma yapımı için hizmet değil ticaret diyor. İlginç. Hatta Büyükşehir Belediyesi Ev Ülkü Yolu, Altınkum, Akçay sahiller düzenlemesini hizmet olsun diye değil, kendi arazisi değerlensin diye yaptığını söylüyor. Neredeyse Çanakkale Köprüsü'nü bile bu yüzden yaptılar diyecek.
bin dokuz yüz seksen yılında buranın imarı zaten vardı. seksen beş yılında da arsalar gündeme gelmişti. seksen beş yılından beri burası imarlı bir arazi. Şimdi planı incelediğiniz zaman o günün şartlarına göre gerçekten düzgün bir plan yapılmış burada.
Evet. Nevin Hanım arıtmanın dere tarafında O S B yanında bin dokuz yüz seksen beş yılında imara açılan, hani şu meşhur Enginket arsaları ve etrafı vardı ya, C H P'li Gürsel Tekin reklamını yapmıştı ya. Benim bu konuda açıklama yapmam sonrasında orada Edremitli C H P'lerin de yer topladıkları ortaya çıkmıştı. Nevin Hanım burası için güzel bir imar planı yapılmış diyor. Halbuki orada şu anda evler var. Kışın gidin bakın, hepsi su içinde kalıyor. Nevin Hanım buna tek kelime etmiyor, hatta övüyor. Çünkü işin içinde Gürsel Tekin ve Edremitli C H P'liler de var. Nevin Hanım Edremit'e belediye başkanı olmak istiyor ya, onun ve yandaşlarının bütün itirazı Büyükşehir'in yerine. Şimdi kim ticaret yapıyor Nevin Hanım'dan dinleyelim.
Yaklaşık yüz altmış dokuz dönümü Edremit Belediyesi'ne bırakılacaktı.
Gördünüz mü? Bu şamata aslında nedenmiş? Büyükşehir Zeytinli arazisinin yarısını Edremit Belediyesi'ne verecekmiş ama vermemiş. O yüzden bu arkadaşlar yok zemin, yok kötü, yok beton, yok çevre, yok sulak alan, yok sıvılaşma var diye yaygarayı koparıyorlar. Büyükşehir Nevin Hanım'ın söylediği gibi arazisinin yarısını Edremit Belediyesi'ne verirse bu laflar ortadan kalkacak. Edremit Belediyesi'nin Zeytinli'de komşu parsellere altı kat bina yaptırmasından, bu arkadaşların kendi çizdikleri imar planlarından, arkadaşı müteahhitlerin kendi yaptığı binalardan, müteahhitlerle bu konulardaki hassasiyetlerinin Edremit sahilini ve Kaz Dağları'nı ne hale getirdiklerini görüyorsunuz.
Diyorsun ki ver parasını al, para vermem. Takasa girelim, takasa girmem. Ne yapacak sana Edremit Belediyesi? Edremit halkına ait olan bu araziyi al kardeşim, buyur, sen buraya arıtma yap.
Videosunda buranın devir işinin bedava olmaz, para veya takas olması gerekir diyor. Biraz önce dinlemiştik. Büyükşehir yüz yetmiş dönüm ver, yer verecekti, vermiyor demişti. Anlaşıldı konu herhalde. Ticareti kim yapıyor? Edremit Zeytinli'ye arıtma yapmak için belediyenin yüz dönümlük tarlası karşılığında Altınkum'dan imarlı yüz yetmiş dönüm araziyi kim istiyor? Yani on liralık tarla için bin liralık arsa isteyen kim? Arıtma sanki Midilli Bandırma'nın kanalizasyonunu arıtacak. Edremit'e, Zeytinli'ye arıtma yapmak bunlara göre Edremit'e hizmet değil. Sadece ticaret. Öte yandan kendilerinin kanalizasyonunu arıtmak için yapılacak bir liralık arıtma yeri için bin lira, iki katı büyüklüğünde yer talep etmek hizmet, Edremitlinin hakkını savunmak oluyor.
E, malum biliyorsunuz iki bin yirmi yılında Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Balıkesir'de yaklaşık olarak iki milyon metrekarelik hazine arazisi Büyükşehir Belediyesi'ne bedelsiz olarak yapı rezerv alanı adı altında verildi.
Verildi.
Evet.
Bir şehir plancısının konu hakkında bu kadar laf eden birinin bu ifadesi ilginç ve doğru değil. Cumhurbaşkanı kararnamesi diye bir şey yok ortada. Konu şu: malum Balıkesir ve Edremit birinci derece deprem kuşağında. Eski konutların, binaların yenilenmesi, kentsel dönüşüm gerekiyor. Çevre Bakanlığı Büyükşehir Belediye'mize üç yıl içinde satarak elde edici geliri kentsel dönüşümde kullanma şartıyla çeşitli gayrimenkuller verdi. Yasa gereği bu gayrimenkullerden elde edilen para Çevre Bakanlığı bünyesindeki kentsel dönüşüm hesabına yatırılıyor. Belediye kentsel dönüşüm ile ilgili bir proje yapıyor ve bunun finansmanı bu hesaptan bakanlık izni ile karşılanıyor. Yani bu para yol, personel maaşı, festival, borç ödemesi gibi alanlarda kullanılması mümkün değil. Bu alanın bir bölümünün Edremit Belediyesi'ne devri de mümkün değil. Bu alanın imar değişikliği yetkisi Çevre Bakanlığı'nda. Yani Nevin Hanım'ın dediği gibi bu alanın imarının tamamen botanik park olarak değiştirilmesi mümkün değil. En iyi kendi biliyor. Büyükşehir'in yetkisinde değil zaten. Büyükşehir Belediyesi'nin tek yetkisi bu yeri üç yıl içinde satıp parasını Çevre Bakanlığı'nın kentsel dönüşüm hesabına yatırmak. üç yıl içinde satış yapılmazsa mevcut imar planıyla alanın tamamı Çevre Bakanlığı'na geri dönecek. Ve muhtemelen satış işini ya Çevre Bakanlığı yapacak veya başka yerlerde yapıldığı gibi alanın mülkiyeti TOKİ'ye devredilecek. O zaman Nevin Hanım ve istemezük diyen C H P'liler TOKİ ile muhatap olurlar artık.
Halkın kullanımına ayrılmış olan tamamı yeşil alan iken bu yeşil alanın tamamının yok edilerek konut alanına çevrilmesi demek değildir. Hem de sıvılaşma riskinin en yüksek olduğu bu bölgede konut yapılması hizmet demek hiç değildir.
Nevin Hanım yıllardır Edremit'te bürosunda şehir plancılığı mesleğini yapıyor. Biraz önce üç Nevin Sayman imzalı plan teklifini de gördünüz. Bir fikir oluşması için bu kadarı yeterli. Anlaşıldığı gibi Edremit'in Altınoluk'tan Zeytinli'ye kadar imar planlarının birçoğunda onun da imzası var. Arkada Altınoluk'tan Zeytinli'ye kadar sahil şeridinin, Kaz Dağları'nın mevcut halini görüyorsunuz. Yeşil alan, park yok. Sadece konut yani beton. Zeytinli arıtmasının olduğu yerin ve yanındaki Büyükşehir Belediyesi'ne kentsel dönüşümde kullanılmak şartıyla verilen alan ve etrafındaki evler devamındaki Akçay hatta Güre gözüküyor. Nevin Hanım'a göre arıtmanın olduğu yer ve yanındaki Büyükşehir'e verilen Yer zeminde sıvılaşma var. Zemin kötü. Nevin Hanım'a göre bu iki parsel dışında kalan beş altı katlı evlerin olduğu hemen komşu parsellerin zemini kayalık, kıraç arazi demek ki. O binaların olduğu yerlerde denize sıfır olacak biçimde imara açarak beş altı katlara ruhsat veren, imar artışları yapanlara tek laf yok. Altında imzalısı olduğu için ya da arkadaşları olduğu için mi? Yoksa bütün bu yerleri, zeytinlikleri imara açan belediyelerin başkan ve meclis üyeleri kendisinin de mensup olduğu C H P'li oluşu mu ya da planlardaki kendi imzası mı? Edremit'teki imar rant grubunun destek ve sponsorluğunda Hasan Aslan'ın yerine belediye başkanı olma hırsı yüzünden mi? Oysa denizden Kaz Dağları'na kadar bütün Edremit sınırları içerisinde AK Partili Büyükşehir Belediye'miz bir santim yeri imara açmadı. Nevin Sayman ve onun gibi şehir plancılarının planlarıyla parsel parsel mevzi imar yöntemleriyle adeta denizin içinde Kaz Dağları'na kadar zeytinlikleri kesse kese beton yazlık yapanlar, bu işten rant para kazananlar şimdi Büyükşehir Belediyesi'nin yeri hakkında çevre, Edremit aşkı, beton nefreti laflarıyla kampanya düzenliyorlar. Bu yer Edremit Belediyesi'ye verilseydi veya Büyükşehir Belediyesi C H P'li olsaydı bu kampanya düzenlenir miydi? Tek kelime ederler miydi? Elbette etmezlerdi. Zeytinli arıtması artık vasfını yitirmiş durumda. İleri biyolojik arıtma sistemi ile daha fazla kapasiteli yeni bir arıtma yapılması zorunlu. Üstelik bir tarafı dere, diğer üç tarafı konutlarla, ticari alanlarla çevrili halde. Yani şehir içinde kalmış. Mahalle arasında konutlara komşu bir arıtma olmaz. Niteliği gereği yerleşim yerine uzak olması gerekir. Arıtma yapımı dışında yeni arıtma kanalizasyon sistemini götürmek de ek bir maliyet. Bu nedenle bölgede en yakın kanalizasyon sistemini en az masrafla yeni arıtmaya götürebilecek yer O S B arkasında Edremit Belediyesi'nin imarlı alan dışında kalan tarla vasfındaki gayrimenkul. Başka bir yer varsa Nevin Hanım göstersin de biz de oraya bakalım. Kamulaştırma veya çok daha uzak bir yer arıtma maliyetinden daha fazla masraf demek. Büyükşehir Belediyesi'nin arıtma yapılabilecek teknik veya maliyet anlamında uygun bir yeri yok. Belediyeler başka belediyelere veya kamu kurumlarına kamu hizmeti amacıyla bedelsiz gayrimenkul verebilir. Bu gayrimenkulün tapu kütüğüne süre ve kullanım şartı konulabilir. Süre dolduğunda o iş yapılmamışsa veya kullanım amacı dışında kullanılıyorsa reysen tapudan geri alınabilir. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak birçok ilçe belediyesine, kamu kurumuna süre ve kullanım şartıyla bedelsiz gayrimenkuller veriyoruz.
Üstelik Büyükşehir Belediyesi ile Edremit Belediyesi arasında protokol hazırlandı. Burada Baski'ye beş yıl içinde arıtma yapma şartı ve gayrimenkulü arıtma dışında başka amaçla kullanmama şartı var zaten. Ayrıca halen o tarlayı kullanan köy kooperatifinin de mağduriyetini giderme taahhüdü var. Mevcut arıtma yeri imar planında yeşil alan, yani arıtma kalkınca o alan park, yeşil alan olarak düzenlemek zorunda. Öyle iddia ettikleri gibi konut yapılması mümkün değil. Ortada aslında sorun yok. Ortada ne var? Sorun çıkaran ve çözümsüz bırakılan bir konu ve bunu istismar ederek siyasi rant elde eden üç beş kişilik gürültücü azınlık var. Zeytinli Dalyan'da yaşayan on bin civarındaki insanın ve burada tatil için gelenlerin feryadını siyasi rantına kurban eden imar rant grubu var. Biz bunların yalan algısını göstermekten bıktık. Onlar uydurulmuş senaryolar, yalan algılardan bıkmadılar. Bu kişilerin cümleleri yeni değil üstelik. Aynı zihniyet, aynı kampanyalarla Bandırma arıtmasını on beş yıl, Erdek arıtmasını yirmi yıl geciktirdiler. Şimdi her ikisini de yapıyoruz. Geciktirmeler sonunda Bandırma sahilinde artık denize girilemiyor. Erdek bir zamanların İstanbul'un tatil beldesiydi. O ya zamanlarda Bodrum, Marmaris, Çeşme yoktu. Erdek bu zihniyetin kampanyalarıyla gecike gecike terk edilmiş bir tatil yerine dönüştü. Bu zihniyet her yerde var maalesef. Tek yaptıkları çözümleri geciktirmek, bu gürültüde cambaza bak oyunuyla kendi imar rant düzenine devam etmek. Edremit Körfezi de giderek Bandırma ve Erdek'in akıbetine doğru hızla ilerliyor. İyi ki Büyükşehir C H P'li değil. Zeytinli'nin, Edremit'in, Edremit Körfezi'nin arıtma sorunu en kısa zamanda yine biz çözeriz. Balıkesir'i İzmir'in lağım kokan haline dönüşmesine izin vermeyiz. Ancak maksatları Büyükşehir Belediyesi'ne verilen yerin Büyükşehir tarafından kullanılmasını önlemek, biri çıkıp da bu kokuşmuş düzenlerini bozmaya başladı mı hep birlikte kendi yaptıklarını karşısındaki yapıyormuş gibi yaygaraya başlıyorlar. Bütün bu şamatanın, yalanın, niyet okumaların, algıların hedefi AK Partili Büyükşehir'e ve Başkanımız Yücel Yılmaz'a hizmet yaptırtmamak. Bu arada Hasan Aslan'ı devirip belediye başkanlığı koltuğuna kendileri oturmak. Sonuç ne peki? Zeytinli'de ikamet eden on bin civarında Edremitli ve o bölgede tatil yapanlar arıtma manzaralı, lağım kokulu bir hayat sürmeye devam ediyor. Deniz hızla kirleniyor. Lağım kokuyor her yer. Olsun. Onlar için çevre, İnsan, zeytinlik, deniz önemsiz. Yeter ki siyasi polemiklerle hizmet engellensin ve bu rant düzenleri bu sayede devam etsin. Kişisel konforları sürsün. Bandırma Erdek arıtmasını nasıl yapıyorsak Zeytinli arıtmasını da size rağmen yaparız, yapacağız. Sizi kendi şamatanızla baş başa bırakıyoruz. Bu kafayla da giderseniz her seçimde yeni bozgunlarla yaşamaya devam edeceksiniz. Rahat olun. iki bin yirmi dört sonrası Edremit'te C H P'li zihniyetin karanlığından, C H P'li bir grup rant düzeninden kurtulacak.